İHH'nın yaptığı bu çocuk buluşmaları toplantısı gerçekten büyük bir boşluğu dolduruyor. Yani şu anda bu dünyadaki yetim çocuklar özellikle postkolonyal, yani yeni sömürgecilikte ciddi hem böbrek organ tüccarlarının hedefi hem de bir özellikle çoğalmayan Batı nüfusuna alternatif olarak düşünülen bir alan. Yani bu konuda kendi değerlerimize, kendi kültürümüze göre bu çocuklara sahip çıkmak bizim için sorumluluktu. Yani sadece dezavantajlı durumda olan, yardıma muhtaç olan, bakıma muhtaç olan bu çocuklara görevimizi yapmazsak bunun manevi mesuliyeti vardı. Bu mesuliyet için çok önemli adımlar atıyor İHH. Buna destek vermek gerekiyor. Yani insan, bir aile düşünün. Ailede 5 kişi var, ikisi mutsuzsa o ailede huzur olmaz. Yani insanlık da, insanlığın böyle bulanımda olan, mutsuz olan, yetim olan kişileri varken o insan, o topluma, o insanlığa küresel barış gelmez. Küresel barış için bu tarz projeleri desteklemek gerekiyor. Bunun için ben tekrar tebrik ediyorum projeleri. Zaten evinizde cennet size evinizdeki hasta kapınızdaki yetim kadar yakındır diyen peygamberin de tavsiyesi budur. Ona uymak gerekiyor diye düşünüyorum. Teşekkür ederim.